İlk ve acil yardım kursuna katılma kararı aldım. İlk dönem denemiştim ama işte ismim gözükmüyormuş listeden. O yüzden sertifika vermeyecekleri için kursu yarıda bırakmıştım. Şimdi ikinci dönem tekrar kayıtlar alınıyormuş. Ben de hemen form aldım. Şimdi bunu dolduracağım. Şunu da dolduralım. Şimdi bakalım ne diyor. Salihli Şehit Ahmet Özatay Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü kursiyer kayıt formu. Adı soyadı. Evet, kalemimiz yazmıyor. Kalem değiştirelim. Her şey mükemmel olmak zorunda olmadığı bir çağdan herkese merhaba arkadaşlar. Hazırlandım. Şimdi kursa gidiyorum. Basalım şeyi de. İlk ve acil yardım kursuna yazıldım. Sertifika veriyorlar. Sertifika. 5 gün gideceğim. Kaç saat olduğunu bilmiyorum, işte ilk gidişim. Size de çekeyim istedim. Not almak için kağıt aldım. Kalem aldım ve gidiyorum. Kurs şu sosyal tesislerde olacak. Yani yemekhanenin üst katında konferans salonunda olacak. Kurs 5 gün olacak. Şimdi gidiyorum bakalım. Maskemi takmam lazım.
Çekelim. Bence İyi misin? Beni duyuyor musun? Her üç uyarana da cevap vermiyorsa bilinci kapalıdır. 22, 23, 24, 25, 7, 28, 29, 30.
<laughs>
Hadi bakalım.
Önceki kalabalıkta kendimin ilk yardım eğitimi aldığımı söylüyorum.
Evet.
Sonra yakını var mı diye yokluyorum bir. Yakını var mı hastanın, herhangi bir yakını?
Yakını.
Müdahale edebilir miyim? Tamam. İyi misin? İyi misin? <laughs> Ses yok.
Evet. Ne iş yapıyordu?
<laughs> 112 yardım.
<laughs> Ben canlandı belirtisi var demeden nefesini kontrol etmeyin.
Burnunu üflüyorum. Ay, orada biliyordum, şu an heyecanlandım, yapamıyorum.
<laughs>
Lazım şimdi önce. Nefesini üflüyorum, burnunu bırakıyorum tekrar. Sonra tekrar nefes üflüyorum.
Evet. 1, 2, 3, 4.
1, 3, 4 kaldırıyorum.
Evet.
Bunu da bu tarafa. Sonra bu bacağını kaldırıyoruz.
Evet. Kırıyoruz. Hepsini bırakıyoruz.
Sonra bu şekilde döndürüyoruz.
Omzunu ve kalçasını.
Şimdi öncelikle yağ mutfağını.
Ben gitmek istemiyorum ya.
Arkadaşlar, demin yemekhanedeydim. Yemek yerken biri beni tanıdı. Nasıl oldu biliyor musunuz? Ay, çok mutlu oldum gerçekten, biliyor musunuz? Size bu anı anlatmam lazım. <clears throat> Şimdi yemek yiyorum, tamam mı? Televizyon karşıma tam oraya oturdum. Televizyon önüne. Önümüzde de şey vardı. Mikrodalga fırın. Neyse.
Ondan sonra yemeğimi yerken bir kızın tepsisini götürüyordu işte tabakları falan bırakmak için. Ondan sonra benim masamın üstünde oraya geldi, eli dolu diye bir poşetini bırakmaya çalışıyor falan. Bana baktığını hissediyorum ama ona bakmamaya çalışıyorum. <laughs> Dedim acaba niye bakıyor falan. Televizyon izlemeye çalışıyorum. Ondan sonra bana dedi ki göz göze geldi sonra artık niye bakıyor diye bir bakayım dedim. Sonra dedi ki işte senin YouTube kanalın var değil mi dedi. Ben evet dedim. Dedi ki ben dedi nerede seni tanıyorum diye düşünüyorum dedi. Falan öyle güldük geçtik işte. Buydu. Şimdi size aslında onun ismini öğrenmek çok isterdim biliyor musun? Çünkü benim ilk şey yapacaktım demiştim. Böyle beni ilk tanıyan veya ilk fotoğraf çekmek isteyen falan işte ismi kalsın istemiştim. Böyle defterimi oraya yazarım falan diye. Neyse işte sağlık olsun bir dahaki sefer artık. <laughs> Şimdi size yengemi aldım. Hediyeyi birlikte açalım. Evet, kadına söylemiştim hediye paketi yapsın diye teşekkür edeceğim de hediye paketini yırttı yalnız. Kargo firması yapıştırmış buraya. Neyse tamam, sıkıntı değil. Şuradan açalım bakalım. İnşallah rengi güzeldir ya. Rengi çok güzel kanka. Ben var ya bayıldım şu an. Hani bunu yengeme vermek yerine kendime bile alabilirim. Ay çok güzel. Rengi büyük mü sanki? Ha, <laughs>
Yengeme aldığım hediyeyi zenginleştirmeye çalışıyorum. Dur adlı çalışmam.
kendime aldığım çantanın aynısını yengeme de aldım. Ama rengini çok beğendim ya. Vallahi kadın zevkli kadın, yemin ederim. Kendime alırken sormuştum ona hangi rengini alayım falan. O bunu çok beğenmişti. Bir çanta. Aslında bu şu an rengi çok belli olmuyor ama ben bunun için bir şey doldurayım kanka. Düz dursun.
Merak etme.
Bak bunun kollarının burasında şey var kanka. Bende öyle bir şey yok.
Aa evet kanka böyle olması lazım zaten, daha güzel böylesi.
Bende öyle bir şey yok. Bende de yamultmuşlar o kısmı ama neyse. Bende burada fermuar var. Bunda cep var iç kısmında. Şurada sadece. Bende orasında fermuar var. Yarına kadar böyle dursun. Dikişleri çok açık gibi ya. Neyse ben verene kadar bir şey gelmesin de başına. <laughs> Bak çok tatlı değil mi ya?
Evet çok kanka çok güzel.
Tam bir öğretmen şeyi yok mu kanka? Kitaplarını koysun gitsin. Canım yengem. Çok güzel. Dur abime aldım kravatı da açalım ya. Bu videoya özel. Dur.
Hadi göster, evet aynen.
Bekleyin, abime aldım da göstereyim. Arkadaşlar abime de Tudors'tan bir tane kravat aldım. Bunu aldığım günden beri açmadım çünkü yırtılsın istemiyorum burası ama bu yırtılmaz herhalde. Ben bunu yine yapıştırırım.
Takipçilerin özel.
Evet size özel açıyorum arkadaşlar, yoksa açmam yani. Bir de kadın yanlış kravatı koymuşmuş kanka.
Ha, yok artık.
O Avrupa yakasındaki gibi uygulamalar var ya. Aynen aynen. İşte böyle bir kravat aldım o abime de. Bunun ucunu size nasıl gösterebilirim?
Şöyle bir kravat. Böyle abisi. Bir tek kız kardeşim kaldı. <laughs> Onu İzmir'e gidince halledeceğim ben.
Yok, cumartesi günü doğum günü yani onu diyorum.
Ha evet. Gözüküyordur inşallah. Çok açık gözüküyor ama çok açık değil değil mi kanka ya?
Hayır hayır değil, çok güzel bence rengi.
Bence de güzel.
Ben çok beğendim.
Ben de beğendim. Nice. Bugün hava çok kasvetli ve çok soğuk. Aşırı soğuk. Arkadaşlar yine ben. <laughs> Kursa gidiyorum. İlk ve acil yardım kursuna. Dün zaten birkaç parça bir şey çektim. Hatta uygulama bile yaptım. Bu hafta size böyle çekeceğim. Çok yoğun bir haftam var gerçekten. Bu video böyle olsun. <laughs> Bir hafta böyle karışık çekeceğim. Şu an hafif hafif kar atıyor arkadaşlar. Böyle yağmurla karışık. İlginç. Şimdi şunu alayım ben. Şunu.
Tutkal ilk defa işe yaradı lan. Bırak tuttu. Yaptığım gibi tuttu lan.
Ama tutkal sonuçta.
Kanka normalde tutmuyordu ama.
Allah Allah.
Evet. Bu kartonu demek yapıştırıyor sadece.
Ha?
Çocuk gelişimi bırakıp marangozculuğa başlıyorum. Bak sandalye ne kadar güzel yaptım. Bak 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 bak. Zehir oluyor geceler. Ne? Ay çok iyi oldu aga. Bak bu bir sandalye. Evet arkadaşlar, masamı ve sandalyemi bitirdim. Ayakları yamuk oldu ama olsun. Ama zaten hoca çok bir şey istemiyor. O yüzden bunlar hani görsel olsun amaçlı koyacağım. Bu da sandalyemiz böyle. Gayet güzel. Şimdi belki bir şey yaparım üstüne falan. Şimdi bunları boyayacağım. Böyle masamızı şu açık tona, sandalyelerimizi böyle boyayacağız. Acaba sandalye ikisini de farklı mı yapsam kanka?
Önemli.
Suyumu da hazırladım. Kanka! Mesela hani böyle o ana sınıflarında biri sarı biri mavi, bu da farklı pembe mesela, o şekilde. Çok kötü durur. Çok renkli durur değil mi?
Hayır ya, çok renk renk olur.
Bence iyi, tamam bunlar iyi böyle. Oh, bu renk çok güzel.
Ay çok güzel evet.
Renge bayıldım.
Kanka var ya.
Ay, bunun renge bayıldım.
Ay ben de.
Gerçekten muntazam bir rengi var.
Ay çok tatlış oldu.
Evet.
Keşke onun koyu mor olsaydı, sandalyeleri onu koyu mor yapardım. Çok güzel olurdu.
Yok be, böyle de güzel kanka ya.
Ya güzel de.
Evet.
Hayır kanka, o zaman borcu olurdu mor mor.
Bence de olur.
Sen sus zaten, ne anlarsın.
Ne demek ne anlarsın? Ağzını yırtarım bak.
Hayırdır lan?
Günaydın arkadaşlar. Çok karanlık çıkıyoruz. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Bir tane tost yaptıracağım. Kahvaltımı yedikten sonra 3-5 odada işim var işte. Onları hallettikten sonra bir ödevim için malzeme almam gerekiyor. O yüzden çarşıya gideceğim. Böyle. <laughs> Ufak bir bilgilendirme yapmak istedim.
Şeyler yazdım mı?
Evet. Benim bütünler açmış. Çok mu var yazmam gereken?
Kanka hoş. Kanka bak burası. Burası, burası.
Of kanka bir sürü var.
Ya burası.
Almıştım daha önce.
Bir tane silikon aldım kanka. Bant aldım. Ondan sonra kanka noodle. Bir tane. Bir tane daha noodle. Sonra çubuk kraker. Bir tane daha çubuk kraker. Hepsi ucuz olduğu için aldım bunları. Ondan sonra bir tane pimpon topu aldım. Bunu dünya yapacağım kanka. Dünya haritası var. Böyle döndürüyorlar falan. Çocuklar bakıyor, inceliyor falan neyse. Ondan sonra kanka bisküvi, bisküvi. Bir tane daha bisküvi. Sonra bir tane de şey gofret aldım böyle.
O ne kadar tuttu nerede?
Bunların hepsi 32 lira tuttu kanka. Bir dakika 32 lira tutmadı.
Ama seninkilerle birlikte 32 lira tutmuş.
Evet. Bir de ayrıca şunları aldım kanka. Bunları ayrı tuttu diye hesaplamam lazım önce.
Sonra kendisi kalmıyor mu?
Hayır ben bir ayrı ayrı yerden alışveriş yaptım.
Birlikte oturuyor mu?
Bunda fişi yok kanka mesela. Bunun fişi yok.